İki insan bir araya geldiğinde cevaplanması gereken tek soru vardır. Onunla beraber kim oluyorum? Eğer bu birliktelik seni daha sabırlı, daha dürüst, daha cesur yapıyorsa o bağ gerçek bir köke sahiptir. Ama içindeki iyi olanı tüketiyorsa, seni kendinden uzaklaştırıyorsa o bağın adı sevgi değil, sadece tutunma çabasıdır. Konfüçyüs ise başka bir kapı açar. Sevginin içindeki insan sıcaklığını, merhameti, yumuşaklığı anlatır. Ona göre sevgi yalnızca iki kişi arasında yaşanmaz. Sevgi, bir insanın dünyaya bıraktığı iyi niyet izidir. Ve o iz, ren diye adlandırılır. İnsanın içindeki incelik, anlayış, güven, şefkat. Konfüçyüs'e göre sevgi, bir insanın yükünü azaltmak, kalbini hafifletmek, nefesini genişletmektir. Biri ağacın kökünü güçlendirir, diğeri ağacın gölgesini büyütür. Kök sağlam olursa gölge herkese yeter. Gölge geniş olursa kök daha da derinleşir.